Merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben psikolog terapist Volkan Hoşkan. Her zaman inandığım gibi hayat yolumda yakınımdan geçen ve yardıma ihtiyacı olan insanlara hayatlarında bir parça ışık tutabiliyorsam ne mutlu bana. Sizlere kısaca özgeçmişimden bahsedeyim. Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölümünden Yüksek Onur Derecesiyle mezun oldum. Ege Üniversitesi Çocuk Psikiyatri Ana Bilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Cahide Aydın'ın yanında staj yaptım. Daha sonra iki bin on yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi Gelişim Psikolojisi Yüksek Lisans Bölümünde bir yıl master eğitimi aldım. Bunun dışında birçok kişisel gelişim ve psikoloji kongrelerine katıldım. O günden bugüne kendi kliniğimde ve online olarak terapi seanslarıma devam etmekteyim. Sizleri de karanlıkta ve kararsızlıkta hissettiğiniz anda online terapilerime bekliyorum. Hepiniz sevgi ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.